Merhaba arkadaşlar, ben Aynur Aybüke Türkoğlu. In the Kitchen ünitesinin sorularıyla devam ediyoruz. Hadi başlayalım. Şimdi anlattığım gibi first and next, after that, finally sorusu ama bu sefer cümlelerin başlarında vermemiş. Bizden yerleştirmesini istemiş. Peki bir bakalım, fry them, kızart diyor ama öncesinde bir şey yapmamız lazım. Slice them, hmm, dilimle ama dilimlemeden de önce bir şey yapalım biz. Ne yapalım? Take, hayır, wash. Evet, wash yapalım, yıkayalım ve soyalım patatesleri. O zaman dördü first'e yerleştiriyorum. Nerede? Burada ve burada. B şıkkında ve Denizli şıkkında. Yıkadıktan sonra ne yapacağım? Tabii ki de yıkadıktan sonra, soyduktan sonra slice them. Ne yapacağım? Onları dilimleyeceğim. Sprinkle. Üzerine biraz tuz serpeceğim. Peki iki burada, burada üç olduğu için eledim. Devam edeyim yine. Heat some oil. Ee, yağı biraz ısıt. In a pan, tavada, and put the potato slices. Ee, patates dilimlerini içerisine koy diyor. Doğru gidiyoruz. Fry them until they get brown. Kızarana kadar, pembeleşinceye kadar, kızarana kadar onları kızart diyor burada. Evet, bir. Ve son olarak take the chips out of the pan. Tavanın dışarısına çıkar and serve hot. Sıcak servis et. Peki cevap Denizli. Devam edelim. Pie chart sorusu arkadaşlar. Following, uh, which of the following is not correct? Doğru olmayanı soruyor. Bakın, doğru olmayanı soruyor. Yani şıklarda üç tane doğru var, bir tane yanlış var. İşte o yanlışı bulmam lazım benim. Bakalım renklere göre ayırmış. Boiling diyor yüzde kırk sekiz. Evet, zaten görselde de görüyoruz. Neredeyse yarıya yakın. Baking yüzde yirmi iki, grilling yüzde on sekiz ve frying yüzde on iki. Eğer bu şekilde çözemiyorsanız üzerlerine boiling, baking, grilling ve frying şeklinde yazabilirsiniz arkadaşlar. Most of women, kadınların çoğu use, kullanır unhealthy cooking methods. Ee, sağlıksız yemek pişirme yöntemlerini kullanırlarmış. Peki bakalım, sağlıksız olabilmesi için arkadaşlar frying olması lazım. Ama frying yüzde on iki. Çoğu dediği için, çoğu dediği için bu gidiyor. Bu yanlış. Peki.
Women prefer. Kadınlar tercih eder. Baking method. Baking metodu tercih ederlermiş. To grilling, grilling'e. Neyi tercih ediyorlar? Baking'i, grilling'i. Hangisi daha fazla? Baking daha fazla. O zaman bu doğru. Frying, kızartmak, is not very popular method among the women. Kadınlar arasında e, çok popüler değildir. Frying'e bakalım. on iki. Evet, en az bu. Bu da doğru. Nearly, neredeyse, half of women. Neredeyse kadınların yarısı diyor. Neredeyse kadınların yarısı prefer boiling, tercih eder boiling'i, as a cooking method. E, pişirme yöntemi olarak kabul eder. Bu da doğru arkadaşlar. Benden ne istiyordu? Not correct istiyordu. Yanlış olanı istiyordu. Cevap Adana. Hadi devam edelim. Evet. Karşımıza böyle sorular çok çıkıyor arkadaşlar. Which of the following completes the sentences before cracking the eggs? Şimdi neydi before? Madan önceydi değil mi? Madan önce. Yumurtaları kırmadan önce. Yumurtaları kırmadan önce ne yapıyoruz diye bakacağız. Şimdi yumurtayı kırma aşamasını öncelikle bulalım. Hemen tarıyoruz, tarıyoruz, tarıyoruz. İşte buldum. Crack the three apples diyor. Yumurtaları kırma aşamasını buldum. Peki önce dediği için hop buraya bakmak zorundayım. Second, ikinci aşamaymış bu. Fry the chopped apples. Doğranmış elmaları kızart in a pan, tavada, until that they get brown. Kızarana kadar, pembeleşinceye kadar. And add sugar. Ee, şeker ekle diyor. Peki bakalım ne varmış burada? Mixes the apples with eggs. Hayır, bu değil. Cooks the apples. Elmaları pişir. Olabilir. Serve the dishes hot. Hayır, sıcak servis etmiyoruz daha. Turns the omelette upside. Hayır, tabii ki de değil. Peki cevap ne? Elmaları pişirmek. Pişirme dediğini nereden anladım? Kızartmak diyor çünkü. Pişirmek demek kızartmak demektir burada arkadaşlar. Peki diğer soruya bakalım. Which of the following has an answer? Cevabı vardır diyor in recipe. E, tarifte cevabı vardır diye söylüyor. How can we serve the omelette? Nasıl servis edebiliriz omleti? Omleti nasıl servis edebiliriz? Hemen gözümüzle bir serve kelimesini arayacağız. Bakalım bakalım serve kelimesi nerede acaba? Bakıyoruz. Evet, buldum. You can serve it.
E, sen servis edebilirsin with ice cream, dondurmayla servis edebilirsin diyor. Bunun cevabı varmış. Why does Garrett make an omelette with apples? Neden elmayla yapıyor diyor Garrett. Ama bakıyorum hep aşamaları var. Bütün cümlelerde yemek pişirmenin aşamaları var. Omlet pişirmenin aşamaları var. Ama neden yaptığı hakkında bir bilgi yok. How long? Ne kadar süre? Ne kadar sürede e, hazırlanır diyor omlet. Burada bir süre vermiyor arkadaşlar bize. Ne kadar sürede pişeceği vermiyor. Evet, şurada bir süre var ama bu süre yemek pişirmenin tamamının süresi değil. When do When do American people eat omelette? Ne zaman Amerikan Amerikalılar, Amerikalı insanlar e, omleti yer? Ne zaman Amerikalı insanlar omleti yer diye soruyor. Ne zaman yer? Hayır, herhangi bir açıklama yok arkadaşlar. Dolayısıyla bu da yanlış. Benden ne istiyordu? Doğru cevabı istiyordu. Adana diyoruz. Evet, görsel soruları çok seviyorsunuz siz bu soruları. Which of the following is the next step? Sonraki aşamayı soruyor. After pouring the mixture. Karışımı döktükten sonra, neye döktükten sonra? Into pan, tavaya döktükten sonraki aşama. Hadi bakalım, tavaya dökme aşaması işte burada. Sonrasını soruyor. After diyor. Dolayısıyla servis ediyor. Bakalım servis etmek, melt eritmek, hayır, crack kırmak, whisk çırpmak, serve. İşte buldum. Serving it with some vegetables. Ee, bir, birkaç tane sebze ile servis et diyor arkadaşlar burada. Cevap Denizli. Diğer bir soruma bakalım. Böyle uzun uzun veriyor ama çok kolay aslında sorular. Gözünüz korkmasın. Which of the following kitchen tools? E, mutfak aletlerini do we use to first cook tomato soup? Şimdi domates çorbası pişirmenin ilk aşaması için, domates çorbası pişirmenin ilk aşaması için hangi kitchen tools'u yani e, mutfak aletini kullanırız diye soruyor. Bir bakalım ilk aşamada hangisini kullanırız? First. Ne yapacağım o zaman? En başa bakacağım. First'a bakacağım. First, melt some butter. Ee, biraz tereyağını erit in a saucepan. İşte bulduğu kitchen tool, saucepan. Neydi bu? Sos tavası. Bakalım sos tavası Adana'da var. İşte bu kadar kolay. Devam edelim. Son sorum. Yine bir apple pie sorusu arkadaşlar. Dediğimi unutmayın. Üzerlerine yazabilirsiniz. Frying, baking, roasting, boiling, grilling şeklinde yazabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde karıştırmamış olursunuz.
Bana ne soruyor? Correct olanı soruyor. Yani doğru olanı soruyor. Bakalım in total. Şimdi in total diyorsa dediği kısımların tamamını toplamamız gerekiyor. In total dediği için tamamını toplayacağız. Half of Turkish women. Türk kadınlarının yarısı. Türk kadınlarının yarısı prefer, tercih eder. Grilling, grill, e, ızgarada pişirmeyi ve boiling, haşlamayı, haşlama metotlarını tercih ederlermiş arkadaşlar. Tamamını toplayacağız. Bakalım grilling yüzde beş ve boiling yüzde on. E, yüzde on beş yapıyor. Yarısı mı? Hayır, yüzde elli olması lazım. O zaman bu yanlış. Turkish women, Türk kadınları tercih eder. Frying, kızartmayı, the food most, yemekleri çoğunlukla kızartmayı tercih ediyorlarmış. Bakalım, evet, kızartmak yüzde kırk. Evet, doğru. Correct'i bulduk ama yine de okuyalım. C şıkkına bakalım. Baking, fırında pişirmek is the second most popular. İkinci popüler olan e, baking'tir diyor. Bir bakalım baking miymiş? Frying yüzde kırk, sonra roasting geliyor yüzde otuzla. Baking'e ne diyor? yüzde on beş, üçüncüymüş. Bana diyor ki ikinci. O zaman bu da gitti. More than half of the Turkish women. Türk kadınlarının yarısından çoğu tercih eder roasting ve baking metodu. Bir bakalım yüzde yüzde elli var mı? Yüzde elli beş. Hayır, yok. O zaman bu da gitti. Cevap Bursa. Evet. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde In the Kitchen ünitesinin sorularını çözdük. Kolay gelsin.